Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GOREBOX oynuyoruz. Gelin birlikte oyundaki bütün skinleri alalım. Tamam. Önce buna hemen bir skinimizi yazalım. Aklıma ilk gelen skin. Dur. Set skin. Monokrom. Chrome. Buna da uygulayalım. Bu da set skin unicorn olsun. Mermiyi dolduralım da koyalım. Bir tane daha koyalım. Mermiyi dolduralım yine. Buna da set skin list. Buna da mermi geldi. Buna da set skin sakura. Buna mermi gelmemiş. Buna da dur, set skin emerald. Video bayağı uzadı bu arada. Bakayım kaç dakika olmuş. Baksana bir dakika oldu bile. Set skin ruby. Bunu da koyalım. Set skin heavy. Set skin bunu olsun. Bir tane daha skin vardı değil mi? Nasıl yok ya? Öyle bir skin vardı, yemin ederim vardı. Skin. Hadi başka bir skin yok muydu ya? Skin yok mu?
Bakma skin gelmiyor. Bu da orijinali olsun diye koyalım. Bakın. Orijinal bu. Orijinal. Bu monokrom. Bu unicorn. Bu golden. Bu bloodlust. Bu sapphire. Emerald. Ruby. Bu da heavy. Silah yok oldu. Böyle şeyler var. Aa, skinlediğim silahlar gitmiyor. Güzel detaymış. Ben silerim biz bunları. Bunu da silelim. Bunu da silelim. Ha? Ha, tamam. Şurada bir yerde de vardı. Gel salayım. Tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz artık. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. O zaman gelin. Kaç dakika olmuş? Tam 4 dakika. Hemen bize saldıran birisini seçelim. Ve ondan kaçalım. Bağırıyor oğlum. Bir şey yaptım mı? Kapıyı kırdım. Koş koş koş. Lan. Lan. Koş. Bırak beni, bırak bırak. Koş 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 koş. Ha? Ben kalkayım mı kalk? Ben gel gel, en fazla ölür. Bu ne lan? Ne yapmaya çalışıyorsun? Kalkıyorsun. Ha? Ha? Ne oldu? Adamı tek atacağım, iyi izleyin. Hadi kalk. Hop. Gel. Gel gel gel. Ha? Ne oldu? Ha? Adam paramparça etti.
Paramı şöyle. Bakın adama ne yapacağım şimdi, gel. Kalk lan sen. Gel kalk. Kalk sen, kalk kalk kalk. Kalk, niye kalkmıyorsun? Kalk lan sen. Böyle böyle geberteceğim seni. Ne oldu abi, uyumak mı istiyorsun? Abim tipe bak oğlum. Öldü. Harbi ölmüş oğlum, çok fazla uzatmayacağım. Hoş değil çünkü adama daha öldükten sonra vurmak. İki tane gelsin. Bak kırmızı köprü sevdim seni. Şey yapma. Hop. Sen kaşındın ya. Kalk. Esmer'e de kırdım. Hiç kalkma. Sen hiç kalkma. Sen de kalkma lan. Sen zaten hiç kalkma. Of, kafasını kırdım. Oo, bunu da kafasını kırdım. Hiç hoş olmadı. Siz oğlum, siz. Ya gıcık gıcık insan yapalım. Oo, Esmer'e tek attım. Gel. O gelsin, o niye gelmiyor? Ha? Uf, ağzını kırdım. O kadın da öldü değil mi? Öldü. Tamam oldu. Yok. O niye düştü? O esmer mi zengin mi? Zenci. Aman. Kodumunun. Kalk kalk diyorsa kalk. Kalk.
Adamı öldürürüm böyle. Beyefendi. Oo, kafası kırılmış. O düşen nerede? Daha kalkamadı mı? Sen kalkacak mısın? Ay seni kalkma şekline ben ya. Beynini kırdım hala kalkmaya çalışıyor. Bunu da kırarım böyle. Ayağını da kırarım. Kalkarsın böyle de. Ayağını kırdım ya. Bir yere çıkar. Öyle. Hop. Kaç dakika? 10 dakika olmuş. Buraya manyak koyalım, ondan sataşayım, tamam mı? Koydum. Sen olmazsın abi, maskeli olmaz.
Are you ready to die?
Ne diyorsun lan? İyi.
I'll show no mercy.
Ne diyorsun lan? Bana bir tane bile hasar vermedin. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı. İn lan. İn. İn. Seni paramparça ederim ya. İn aşağı. İn in. İnsene. Aşağı in sen. Ayağını kırarım adamın böyle. Elini de kırarım ha. Of, elini kopardım. Şunu da ölmüş oğlum. Kaç dakika? 11 dakika olmuş. Ya oğlum hasar aldım, yapma ya şunu ya. Direkt dalıyor. Ben de sana ne yapacağım bak. İyi izle. Görüyor musun bunu? Ama küfür ananı ağzın bozdu mu bak sen? Şerefsiz. Gel gel.
I'll make you pay.
Acıyı sen hissedersin. Oo düştü. Lan. Gel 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 sen gel gel. Gel. Hop. O ne oğlum? Ne oluyor adam? Adam ben sileyim ben adam. Oğlum adamı silemiyorum.
Silmesi lazım aslında. Oo tamam. Video dakikası geçecek. Hay ebeni senin ya. Ne oldu gerizekalı? Bu ne ya? Ha? Ayağını kırdım. Lan Esmer'e de vuramadım. Gerizekalı. Oğlum ölüyorsan öl artık.
I'll show no mercy.
Boş yapma lan. Geliyorum geliyorum oraya geliyorum. Geldi. Hop kalkman yiyorsa ayağını kırarım ha. Elini kırarım. Ayağını kırarım. Ayağını kırmadan önce sana bir ceza vereceğim. Geç şuraya. Öldü galiba. Gel gel gel. Oğlum silah niye attı benimki? Hop. Lan niye attım ya? Atla sen. Sen git zaten direkt. 14 dakika. Tamam hemen ayarı temizleyeyim. Kendi aşağı atayım. Hop. Boom. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve özellikle yorum yapmayı unutmayın. Yine oldu. Bay bay.